Öyle yorgun, öyle bitkinim ki dostlar. Emin olun mecali kalmadı artık yüreğimin. Kimin uğruna hangi savaşı verdiysem bu hayatta bir tek ona yenildim. Kimi kazanmak istediysem ilk önce onu kaybettim. Kaç kez darıldım, kaç kez kırıldım. Söyler misin Allah aşkına, ben sana kaç kez geç kaldım? Değer miydi sence buza dönmüş yüreğinde beni kor ateşlere atmak? Değer miydi sevdiğim, değmeyen bir hiç olmak? Bu yüzden de bekleme benden, seni anarken güzel cümleler kurmak. Ciğerin yansın demiyorum ama gülmesin bahtın, sarsılsın tahtın. Bensiz de mutlu olma sakın. En güzel günlerini verdiğin insanın hiçbir şeye değmediğini anlayınca çok ama çok üzülüyorsun. Bazen hala onu sevdiğini hissedip onsuz olamadığını düşünüyorsun. İşte o zaman duygularına yenilip hayallerinde yanılıyorsun. Değecek bir el ararken ellerin, ağlayacak bir omuz dahi bulamıyorsun. Olur da bir gün sen de beni özlersen sevdiğim, pişman olup aramak istersen sakın arama. Çünkü seni sevmeye bahanesi olmayan bir adamım ben. Seni anacak bir hayalim kalmadı artık. Döktüğün gözyaşlarım gelsin gözlerinden. Aldığın bütün ahlarımın vebali ağırdır bilesin. Nasıl hiç sevmeyip de seviyormuş gibi yaptıysan, o şekilde sevenlerin olsun. Kaburgamı söktüğün, kalbimi dövdüğün o gün gelsin aklına. Biliyorum değmezsin ama idamlık bir şairin son şiiri gibisin artık dudaklarımda. Her mısrasında kırılmış kalemin, tükenmiş mürekkebin. İnşallah diyorum, inşallah. Bir okuyanın olmaz sevdiğim. Eminim ki dünyada bunca kötülüğe rağmen iyi insanlar da vardır elbet. Yani yalanı sevmeyen, insanı üzmeyen, tabiata değer veren ve aşkını gizlemeyen kocaman yürekli insanlardan bahsediyorum.
İnşallah bir gün bu insanlardan karşımıza çıkarır Rabbim. Çünkü o insanların dualarında olmak, hayatlarında olmaktan daha değerlidir. Hayatımızdan gidenlerin selasını çoktan vermiştik zaten. Artık kalan sağların canı cennete bercestem.